Eğitim gibi devasa bir alanı kaplayan bu büyük hizmet işleyişi tek başına çocukların bir okulda ABC öğrenip matematik bilgisi sahibi olması, oradan çıkıp bir takım sınavlara girip oradan da meslek sahibi olduğu bir sürecin adı değildir. Bir toplumu yeniden inşa hareketidir. Bu hedefe adım adım yaklaştırılacak önemli bir araçtır. Bu nedenle önemlidir, bu nedenle mutlaka ve mutlaka durdurulması gereken bir şeydir. Gün oldu Milli Eğitim Müdürlüklerinin içine girerek bu dönüşümün gerçek yüzünü deşifre ettik. Gün oldu binlerle Milli Eğitim Müdürlüklerine yürüdük. Bilim insanlarıyla toplantılar yaptık. İmzalar toplamaya başladık ve bunu yapmaya devam ediyoruz. Herkes bir yerden bir şey yapmaya başladı. Kartal'da Zekeriya Göçer Okulu'nun, İlköğretim Okulu'nun velileri her hafta bir eylemle gazete sayfalarında bizlerin de ne yapmamız gerektiğini gösteriyor. Bahçeli Evler'de, Ümraniye'de, her yerde veli itirazları yükseliyor. Öfkenin çok daha örgütlü ve çok daha büyük bir hale gelmesi zamanıdır. Bir derli toplu görelim ve ondan sonra peki arkadaşlar biz İstanbul'da bundan sonraki yolumuza nasıl bir planla, nasıl bir örgütlülükle ve hangi güçle devam edeceğiz sorusunu birlikte yanıtlayalım.
Önemli olan burada işte grupçuluk yapmamak, şey yapmamak ve hakikaten çok sinerji yaratacak bir şey. Yani Halkevlerinin siyasi parti olmamasından gelen bir avantajı da var. Daha büyük bir yapıyı kavuşturabilir. Yani bu çalışmasını yürütsün. Hani diğer yapılar da çalışmayı yürütsün. Bir koordinasyon belki KESK ve Eğitim Sen üzerinden gündeme gelir. Belki veli dernekleşmesini araştıran, yani veliler kendi aralarında bir dernekleşmeye gidebilirler.
İlki 6 Temmuz'da yapıldı ve evet Halkevleri Eğitim Hakkı Meclisi bir toplantı çağrısı yapmıştı ama bu toplantı artık İlknur Hocam'ın toplantı açılışında okuduğu gibi imza veren, çağrıcı olan ve bu mücadeleyi bir şekilde içinde yer almak isteyen, bunu bir program haline dönüştürmeseler bile henüz bir ortak hareketin yaratılması gerektiğini düşünen bütün kurumların ve kişilerin aslında ortaklaşa çağrısıyla örgütlendi. Bir koordinasyondan bahsedildi, daha öneriler yapıldı ama evet doğru, bir merkez ihtiyacı, bir ortaklaşma ihtiyacı gibi bir ihtiyaç sahaya çıkan, velilerle temas eden, gerçekten bu süreci örgütlemeye çalışan herkesin gördüğü bir şey.
Yerellerde gerçekten çok parçalı devam eden çeşitli itirazlar var. Onlarca okulun önünde imzalar toplandığını, okul kapanma döneminde eylemler olduğunu ve bunların hala devam ettiğini biliyoruz. Ama bunların bir koordinasyonu yok. Özellikle yani yerel ayak olmadan bu sürecin merkezi gündemle ilerletilemeyeceğini aslında herhalde biliyoruz. Burada bir dizi örgütlenme var. Hepimizin yerel ağları var aslında bu örgütlerin. Üyelerimizin oturduğu, yaşadığı, çalıştığı bölgeler var. Böyle bir genel koordinasyonda, yani bu doğrudan yerel ayaklarla müdahale edecek şeyin bir genel koordinasyonda yapmaya ihtiyaç olacağını düşünüyorum.
Gün bugün hakikaten halkevleri böyle bir şey önderlik etmiş, önemli bir şey ama salt tabii ki halk evleriyle olacak boyutta bir sorun değil. Yani yaptıkları önemli ama gücü yaygınlaştırmak ve topluma yaymak gerekiyor. Bunun için sadece sol örgütler, meslek örgütleri, sendikalar da değil ama tüm aslında AKP'nin ipliğinin pazara çıktığı bu günlerde AKP karşıtı tüm güçlerin birleşmesi gereken bir şey var.
Pendik Ömer Çam Okulu İmam Hatip Lisesi'ne çevrilmiş ve el ilanları dağıtılıyor. Yemek ücretsiz, taşıma ücretsiz diye. Şimdi reklam işine girmişler. Yalova Üniversitesi İlahiyat Fakültesi açıyor bu sene. Aynı reklam orada var. Arapça öğrenmesi için Mekke'ye, İngilizce öğrenmesi için de Amerika'ya göndereceğiz çocuğunuzu, bize kayıt ettirin şeklinde. Yani İmam Hatip'e dönüştürülen okulların önlerinde özellikle konuşlanarak bu tür ilan dağıtımında veya veliler buraya kayda geldiklerinde onları gerçekten çok basit el ilanlarıyla bilinçlendirerek nereye adım attıklarını görmelerini sağlamamız gerekiyor.
Gelip dertlerimizi ortaya döküp gitmek çok bana anlamlı gelmiyor. Buradan bir şey çıkmalı, yani bir platform mu olacak, koordinasyon mu olacak ya da bir oluşum mu? Yani biz bu anlamda geldik. Destekleyicisiz bu tür çalışmaların. Bence biraz buraya yoğunlaşalım.
Eğitimdeki bu mücadele süreci gerçekten biraz önce öğretmen arkadaşımızın da söylediği gibi hani hekiminden mimarına, mühendisinden öğretmenine, velisinden işte bakkalına kadar herkesi çok doğrudan ilgilendiren bir mesele. Hani ben bir sendikanın genel başkanıyım bugün hasbelkader ama hakikaten aynı zamanda da bir veliyim. Benim de 15 yaşında bir çocuğum var ve okula gidiyor. Hani bu doğrudan gerçekten hepimizi ilgilendiren bir mesele ve böyle bakmak lazım. Bu açıdan bakıldığında tabii öncelikle yani bu toplantının çağrısını yapan başta Halkevleri Eğitim Hakkı Meclisi olmak üzere hani bu süreçte öncelikle toplumun örgütlü kesimlerinin yan yana gelmesi ve toplumun örgütlü kesimlerinin bu tür gündemlerle gerçek bir mücadeleyi örgütlemek için adım atması lazım.
Zihniyette Ben. 12 yaşında babamın beni kapan kızım, sen kapanacaksın. Niye dediğimde işte çevreden Ahmet şöyle der, Mehmet böyle der zihniyetiyle yetiştirildim. O zihniyetle büyütüldüm. Yani bu şekilde okuyan çocuklarımız da gelecekte yine benim babam gibi insanlar olacaklar. Babam gibi insanlar olacaklar ve babam gibi çocuklar yetiştirecekler. Özgüveni kendisine yıllar sonra sahip olmuş insanlar olarak yetiştirecekler. Bu şekilde sadece bir kağıda imza atmak ve artı ben geçen hafta imza attırdığım kağıdımı kaybettim. Çok üzgünüm. Yani şu anda bir yenisini tekrar bekleyeceğim. Hiç önemli değil. Yeter ki inanan insanlarla, inançlı insanlarla yola çıkmak, zoru başarmak. Dediğim
Bizler aslında bu yasa gündeme geldiği günden itibaren birçok yerde, birçok ilçede, birçok yerde ve Ankara'da da birçok eylem yaptık. Bunun haberindesiniz hepiniz. Şimdi dün itibariyle Eğitim Sen'in bir programı açıklandı. Eylül'ün 11'inden itibaren dört koldan yürüyüşle Ankara'ya kitlesel bir eylem yapmayı planlıyor Eğitim Sen ayın 15'inde.
Bir program inşa ediyor, çok güzel, bizim programımızdır. Halkevleri bir program yapıyor, kimse itiraz etmiyor. Eğitim Sen'in bir programı var, bizim programımızdır, kuvvetlendirmemiz lazım. Ama bütün bu programların hangi şeyle araçla olursa olsun daha çok insana ulaşabileceği örgütlenmeleri yaymamız lazım. İstanbul devasa bir kent. Özge arkadaşımın konuşmasında var. Bizim bu yerelliklere nüfuz edebileceğimiz ve onların birbiriyle koordinasyonunu, İstanbul genelinde bizim birbirimizle tümünün koordinasyonunu sağlayabileceğimiz bir şeye ihtiyacımız var. Koordinasyon lafını özel olarak kullanıyorum. Ne platform ne başka bir şey olmasın, yani öyle hani dil yakıcı kavramları kullanmayalım. Bizim birbirimizin işini ve yüzünü görmeye ihtiyacımız var.
Yani bunu sadece böyle basit buranın gündemini açıkladığı bir eylemden ziyade birçok eylem var. İstanbul'un her yerinde sorun yaşayan okullar var. Etüt okulları her gün eylem yaptı bu süreçte. Ya da biz imza toplarken, başka kurumlar toplarken insanlar eylem yapıyor musunuz diye soruyorlar bize. O yüzden bu eylemi bence çok güçlü bir eylem olarak hedeflemek gerekiyor. Yani olabildiğince güçlü, en güçlü biçimde örgütleyeceğimiz. Çağıracağımız yöre derneklerinden tutalım da işte bu imza toplarken çağıracağımız sorun yaşayan okullar, eylemin kendisi bir merkez çağrısı için daha avantajlı bir şey olacağını düşünüyorum ben. Ki bu Eylül ayında Eğitim Sen'in başlatacağı programı da güçlendiren bir eylem olur bu. O yüzden 26'sı gibi bir karar alıyorsak bunu elimizden geldiği en geniş biçimde örgütlememiz gerekir diye düşünüyorum ve öneriyorum.
Da bütün bu mücadelelerin kendisini temsil eden değil, burayı büyütmek üzere de biraz görev üstlenecek olan Bir, burada olmayanları ziyaret ederek buraya çağıran, bu koordinasyonu tanıtan bir heyete ihtiyacımız var. Bu imza meselelerini yaygınlaştırma konusunda biraz daha disipline çalışacak bir heyete ihtiyacımız var. Eğer eksik söylüyorsam ve itiraz edebildiğim bir şey varsa bu toplantıdan edindiğim bilgileri topluyorum. Bir de bütün diğer kurum ve kuruluşların programlarını da hem duyuracak hem de bilgi toplantıları konusunda oraya bilgili insanları yerel birimlere sevk edecek ve yerellerin koordinasyonuna da katkı sunabilecek bir heyete ihtiyacımız var. Kim bu heyet? Hadi bakalım. Ayın 26'sını bütün bunları söyleyebileceğimiz bir eylem olarak ve çok yaygın bir biçimde, herkesin katılımını sağlayabileceğimiz biçimde bu ayın 26'sını dedik. Değişirse herhalde ilan olur. 16 Perşembe akşam 7. Uygun mu? 6. 16 Perşembe akşam 6. Bu esnada bu sekreteryayla da televizyonları, basın yayın kuruluşlarını, sendikaları ve dolaşılması gereken yerleri velilerimizin mutlaka katkısıyla hani merkezde olanları merkezde, yerelde olanları da yerel birimlerin gerçekleştirmesini karar altına almış olalım.